Erken müdahale programları ve gelişimsel destek dersi çıkmış sorularla karşınızdayım tekrardan. Arkadaşlar büt sınavına girecekseniz e, bu videoyu ve daha önce yüklemiş olduğum videoyu izlemeniz gerekmektedir. Hangi dersten büte girecekseniz o dersin ismindeki tüm videoları izleyin. Çünkü vize, final, bütte çıkmış geçmiş yılların soruları bulunmaktadır. ETEÇOM eğitimi ne kadar sürede tamamlanmaktadır demiş bir soruda. Cevabı altı ay olacak arkadaşlar. Nedir ETEÇOM? Etkileşim temelli erken çocuklukta müdahale programının kısaltılmış adıdır. Uzman eğitimci ya da ebeveynin etkileşimsel davranışlarını geliştirerek çocuğun bilişsel, iletişim ve sosyal duygusal gelişim alanlarında on beş temel davranış kazanmasını ya da geliştirmesini hedefler ETEÇOM programı. Olweus zorbalığı önleme programında öğrencilerle gerçekleştirilen çalışmanın adı zorbalık çemberi egzersizidir arkadaşlar. Burada Olweus zorbalığı diyor. Ol'daki O yuvarlak değil mi? Yuvarlaktan aklınıza çember gelsin. Zaten zorbalık var. Zorbalık çemberi egzersizi olarak kodlayabilirsiniz. Küçük Adımlar Erken Eğitim Programı ile ilgili bir soru vardı arkadaşlar. Soruyu net hatırlayamadım. Birkaç kişiye de sordum. E, net bir cevap gelmedi ama e, cevabından emin değilseniz ebeveynlerinde ebeveynlerin de gereksinimlerini karşılanır diyor. E, Yani sadece öğrencilerin, çocukların mı gereksinimleri karşılanır, ebeveynlerin de mi karşılanır şeklinde bir soru mu soruyor acaba? Öyle de olabilir. Yani böyle bir soru görürseniz ve cevabından emin değilseniz bu şıkkı işaretleyebilirsiniz. Avans İlerleyici Aile Çocuk Programı'nın felsefesi çocuğun ilk sınıfının evi olduğu düşüncesidir. Avans. Çocuğun ilk sınıfı evidir. Hangisi nokta nokta testi değildir diyor. İşte Viscar, Akte, Denver iki, Portus, Labirenti falan vardı. Ee, sorunun ce- doğru cevabı e, Akte olması gerekiyor. Ama soru tam net, e, kimse hatırlamadığı için bu şekilde yazdım. Buna benzer bir soru çıkarsa Akte şıkkını işaretleyebilirsiniz.
Yani ben şöyle tahmin ediyorum, e, hangisi zeka testi değildir? Yani zeka ölçüm testi değildir. Olabilir. Öğretmen olarak aileler programı sıfır otuz altı ay yaşındaki çocuklar için yapılmıştır. Ol ve zorbalığı önleme bileşenlerinden değildir. Ne demiştik? Ol, yuvarlak, yani, e, zorbalık çemberi egzersizi önleme bileşenlerinden değildir diyor. Okul, sınıf, birey, topluluk, e, gibi şıkları vardı. Arkadaşlar bu sınavlara girmediğim için, e, sınava giren arkadaşlardan aldığım kadarıyla soruları yazmaya çalışıyorum. Ama önemli olan soruyu yakalamak. Sorunun benzeri çıktığı zaman en azından fikirler oluşur diye buraya atıyorum. Uzan ve Oku programı nerede kurulmuştur? bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulmuştur. Caroline Abejeryan kaç yılında çıkmıştır diyor. bin dokuz yüz yetmiş iki. Arkadaşlar Caroline Abejeryan projesi Kuzey Carolina'da başlayan ve yüksek riskli çocukları ve aileleri odağına almış bir erken müdahale programıdır. Program ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğmuştur. Odağındaki çocuklar ise daha çok gelişimsel geriliği ve okul başarısızlığı riski olan dört aylıktan başlayıp beş yaşına kadar olan çocuklardır. Türkiye'de uygulanan ve hala devam eden son okul öncesi eğitimi iki bin on üç yılında düzenlenen okul öncesi eğitim programıdır. Floor Time programı kimlere uygulanır? Otizmli çocuklara uygulanır arkadaşlar. Nedir Floor Time? Otizm spektrum bozukluğu, Down sendromu, dil ve konuşma bozukluğu, dikkat eksikliği ve hiperaktivite, gelişimsel gerilikler, duygusal ve dürtüsel sorunları olan çocukları ve onların aileleri için geliştirilmiş bir programdır arkadaşlar. Yale Çocuk Refahı Programı kaç yılında kurulmuştur? bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kurulmuştur. Peki nedir Yale Çocuk e, Programı?
Naylor ve Peterson tarafından bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında gerçekleştirilen araştırma sonucunda ortaya çıkartılmış bir erken müdahale programıdır. Bu program dezavantajlı koşullar altında yaşayan ve çocuk ebeveynlerine, çocuklar ve ebeveynlerine yönelik olarak hazırlanmıştır. Temel olarak üç amacı bulunmaktadır. bir. Dezavantajlı ebeveynlere ihtiyaç duydukları alanlarda hizmet sunmak. iki. Ailelerin yaşam kalitelerini iyileştirmeleri için destek olmak. üç. Çocukların sağlıklı olarak gelişimlerini desteklemektir arkadaşlar. Bu Yale programının amaç, üç amacı vardır. Bunu da bir not olarak alalım. Benzeri sınavda çıkabilir. Türkiye'de ilk erken müdahale programı bin dokuz yüz seksen iki yılında başlamıştır. Alternatif düşünme stratejileri teşvik programı ile ilgili çalışmalarda gelir düzeyi düşük ebeveynlerin çocuklarında hangi sonuca ulaşılmıştır gibi bir soru vardı. Cevabını hatırlamadığım, daha doğrusu girenlerin hatırlamadığı bir soru. Öyle soru olarak e, kalsın diye buraya ekledim. Caroline Abejeryan programının tepki almasının sebebi nedir demiş bir soruda. Caroline Abejeryan programının e, ilkelerinden biri eğitime erken yaşta başlanması. E, bu tepki almıştır. Hangisi informal değerlendirme tekniklerindendir diyor. Arkadaşlar formal, resmi işte ya da e, objektif değerlendirme, informal işte resmi olmayan hmm, subjektif değerlendirme olarak adlandırabiliriz. Şıklar arasında görüşme ve gözlem var. Bunlar informal değerlendirme tekniklerindendir. İnanılmaz Yıllar programı kaç yaş çocuklara uygulanır demiş. sıfır on iki yaş çocuklara uygulanır İnanılmaz Yıllar programı. Peki İnanılmaz Yıllar programı nedir? Ee, doğumdan on iki yaşına kadar olan çocuklar, ebeveynleri ve öğretmenleri için tasarlanmış bir programdır. Doktor Caroline Webster Stratton tarafından geliştirilmiş bu program, çocuğun daha çok sosyal duygusal gelişimine hedeflenilmiştir. Dikkat edin arkadaşlar, e, İnanılmaz Yıllar programı sosyal duygusal gelişime hedeflenmiştir. Bu dipnotu da, bu bilgiyi de vereyim sizlere. Keyhole erken müdahale programının son kitapçıyla ilgili bir soru vardı. Cevabı babalarla ilgili olan bir şık olacak. Böyle bir soru çıkarsa babalarla ilgili olan şıkkı işaretleyebilirsiniz. Sanırım babalarla ilgili, yani yedinci kitapçıkta babalarla ilgili bilgiler yer alıyor gibi bir cevap olacak.
Houston projesinde yılda toplam en çok kaç görüşme vardır? Bu projede arkadaşlar yılda en fazla yirmi beş görüşme yapılıyor. Chicago programı kaç yılında uygulanmaya başlamıştır? Chicago programı bin dokuz yüz altmış yedi yılında uygulanmaya başlamıştır. Chicago programı arkadaşlar bin dokuz yüz altmış yedi yılında uygulanmaya başlamış ve hem halen faaliyetine devam eden bir erken müdahale programıdır. Head Start programından sonra A B D'de federal olarak finanse edilen ikinci en eski erken çocukluk programıdır. İlk olarak Chicago eyaletindeki devlet okullarındaki üç dokuz yaş arası çocuklarına yönelik olarak hazırlandığı için ismini de bundan almaktadır. Bu müdahale programı hem okul öncesi dönem hem de ilkokul çağındaki çocukları kapsayan bir erken müdahale programıdır. Programın temel hedefi okul öncesi ve ilkokul çağındaki çocuklara uygun öğrenme ortamlarının sağlanarak hem akademik başarısını arttırmak hem de ebeveynlerin çocukların eğitiminde aktif hale getirmektir. Unutmayalım. Rett sendromu ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir demiş. on iki yaşına gelene kadar gözlemlenmektedir. Çocuklar doğar doğmaz anomalikler gözlemlenmektedir diyor. Bu Rett sendromu ile ilgili yanlış bilgidir. Çocukla görüşme yapmak için hazırlık yapan çocuk gelişimci Ahmet Bey öncelikle aşağıdakilerden hangisini belirlemelidir diyor. Görüşme yapmak için hazırlanan işte Ahmet Bey, Mehmet Bey ya da herhangi bir gelişimci ilk önce görüşmenin amacını belirlemelidir. Aşağıdakilerden hangisi erken müdahalenin ilk basamağıdır diyor. İlk basamak arkadaşlar müracaattır. Evet, erken müdahalenin arkadaşlar dokuz basamağı vardır. Unutmayın. bir müracaat, iki değerlendirme, üç tanılama, dört bilgilendirme yönlendirme, beş bireyselleştirilmiş aile hizmet planı toplantısı, altı hizmet koordinatörlüğü, yedi B A H P altı aylık gözden geçirme. Nedir B A H P? Bireyselleştirilmiş aile hizmet planı. sekiz yıllık B A H P güncelleme, dokuz geçiş süreci olarak sıralayabiliriz.
Avrupa ile A B D ev ziyaretlerine erken yıllarda başlamıştır. Avrupa'da ve A B D'de uygulanan ilk ev ziyaretleri arasındaki en önemli fark, A B D'deki ev ziyaretleri sadece sosyoekonomik düzey ailelere uygulanırken Avrupa'da tüm ekonomik düzeyde uygulanmıştır. Denver iki gelişimsel değerlendirme testi kaç yaşındaki çocuklara kadar uygulanabilir diyor. altı yaşındaki çocuklara kadar uygulanabilir arkadaşlar. Anne Çocuk Eğitim Programı AÇEP hangi yaş grubu olan çocuklara göre hazırlanmıştır? AÇEP altmış yetmiş iki aylık çocuklara göre hazırlanmıştır. Bir bebeğin kaçıncı haftadan önce doğması erken doğum olarak kabul edilmektedir? Arkadaşlar normal doğum otuz yedi haftadır. otuz yedi haftadan önce doğan bebekler erken doğan bebekler olarak kabul edilmektedir. Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın AÇEV'in ilk projesi annelere okuma yazma öğretmektir. Antroposofi kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Waldorf eğitiminin temel ilkesidir. AÇEV'in kuruluş yılı, Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın kuruluş yılı bin dokuz yüz doksan üç yılıdır arkadaşlar. Medya, kitle, iletişim hangi sistemde yer alır? Arkadaşlar bu medya, kitle ve iletişim makro sistemde yer alan öğelerdir. AÇEV Baba Destek Programı çocuklarının yaş aralığı üç on bir yaştır. Tıbbi tanılamayı kim yapar demiş bir soruda. Çocuk psikiyatrisi. on on beş dakika etkinliğinin gözlemlendiği ve raporlandığı gözlem türü zaman örneklemesi gözlemidir arkadaşlar. Reggio Emilia yaklaşımıyla özdeşleşmiş olan program dokümantasyon programıdır. Reggio Emilia dokümantasyon. Arkadaşlar burada da farklı yerlerden bulduğum e, kısa kısa soru cevaplar var. Onları tek tek okuyacağım. Benzer, daha önceki sorulara benzer sorular çıkabilir. Aşağıdaki değerlendirme testlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır diyor. Akte. Evet, e, boş bıraktığım bir soru vardı. O sorunun cevabı burada. Akte diğerlerinden farklıdır diyor.
Aşağıdakilerden hangisi Olves zorbalığı önleme programı bileşeni değildir diyor. Bileşenler sınıf, okul, birey, topluluktur. Bunun dışındaki cevap doğru şıktır. üç. Caroline programı ilk olarak tepki görmüş bir programdır. Tepki görmesinin sebebi eğitime başlama yaşı, yani erken yaşta eğitime başlanılmasıdır. Keyhole programındaki yedinci kitap ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. yedinci kitap babalar için hazırlanmıştır. Doğrusu bakıcılar için olmalı diyor. Bu cevap yanlıştır. Etkileşim temelli erken çocuklukta müdahale programı ne kadar zaman içinde tamamlanır? altı ayda tamamlanır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İnanılmaz Yıllar programı ile ilgili yanlış bir bilgidir? Önceki videolarda anlattım İnanılmaz Yıllar programını. Program kısa vadeli hedefleri olan bir programdır. Bu yanlış bir bilgidir. Uzun vadeli bir programdır. Floor Time, bu sorudan bahsettim. Tekrar bahsedeyim. Floor Time erken müdahale programı hangi çocuklara uygulanır? Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklara uygulanır. Alternatif düşünme stratejilerini düşünme programında üç ana kavram üzerinde durulur. Bu kavramlar hangileridir diyor. Öz kontrol, duygular, ilişkiler, sosyal sorun çözme, bu üç ana kavram. Alternatif düşünme stratejileriyle ilgili deneysel çalışmalar gerçekleştirilmiştir. Bu çalışmalarda en yüksek artış yüzde otuz beş ile başkalarına yardım etme ve paylaşma stratejisidir. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadar. Eğer büt sınavına girecekseniz dediğim gibi hangi dersten girecekseniz o dersle ilgili eski yeni fark etmeksizin tüm videolarımı izlemenizde fayda var. Çünkü vize, final, büt soruları karışık bir şekilde vardır. Geçmiş yıllarda çıkmış sorular tekrar çıkabilir. Bir önceki sınavda çıkan sorular da aynı şekilde tekrar çıkabilir. O yüzden her bir soru değerlidir. Bütün sorulara bakmanızda fayda var. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.